Sesi geliyor ve mücadele başlıyor. Göztepe karşılaşmaya başladı. Dengesini kaybetti ama topu kaybetmedi. Orta ceza alanı Erçağ'ın olduğu yere bir kafa kaleci, dönen top Erçağ, bir vuruş daha ve yine kaleci mi diye bakıyorum Erçağ. Göztepe takımının ve bir hata, bir şans daha getirdi. Ceza alanı içi gol pozisyonu, şut ve top ağlarda ama ağlara giden top gol değeri kazanmıyor, offside. Göztepe'nin yakaladığı şans bu pozisyonda, burada offside yok. Ama son oynadığı anda Şaban topla El Aslan mücadelesi. Topu iyi sakladı, pasını verdi. Göztepe etkili geldi. Uzaktan bir şut out. Teovix'le mücadelesi. Hakem bir süre bekledi. Pasını verdi şimdi. Erçağ. Erçağ'ın ortası. Ceza alanına indi top. Savunmadaki müdahale son anda. Ceza alanı içinde sert bir orta. Bir kafa kalecinin üzerine. Uzaktan bir vuruş, direkten dönüyor. İkinci hamle, gol pozisyonu, şut. Vurdurmuyorlar. İrfan yöneldi içeriye doğru. Juninho uzak noktada. Orta geldi. Veli'nin müdahalesi İrfan'ın önünde kaldı. İrfan ceza alanı içinde gol pozisyonu, açılar aldı. Son anda ikinci hamle. Çizgide müdahale geliyor. İlk yarının son anlarında. Tehlikesi bakalım olacak mı? Orta geldi. Kaleci çift yumruk dediğim anda Özgür Yankaya ilk yarıyı bitirdi. Kafayla müdahale. Şimdi tehlike sırası Göztepe'nin. Yerden bir şut. Çok etkili değil. Erman. Pas Erman'dan. Uzaktan Juninho vurdu. Kaleci çıkarıyor son anda. Orta hazırlığı Rodriguez. Kademede Erman. Baskı var Erman'a. Bu baskı sonuç getirdi. Ceza alanı içi. Penaltı beklentileri var. Oyun devam ediyor. Şimdi Berat. Atağa destek verdi. Berat sağ kanada döndü. Özgür. Orta arayışı. Yaptı ortasını. Erçağ bir kafa, topu ağlarda gol. Erçağ atıyor. Dakika 71. Offside'dan doğan endirekt serbest vuruşu kullanma hazırlığında. Kaleci Kazım da orta yuvarlığa kadar geldi. Havalandırılan top. Kafayla içeriye doğru tehlike var. Kaleci çıktı aldı. Artık Göztepe'de savunma güvenliği ikinci planda. Son saniyeler. Kullandı Kazım. Etkili bir şekilde gönderemiyor. Ve ani atak şansı son saniyelerde. Adana Demirspor Juninho ile geliyor. Erçağ pas bekliyor. Şimdi Erçağ'ın olduğu yere. Savunma yerini almaya çalışıyor. Erçağ ortaladı. Gol pozisyonu Juninho vurdu ve gol. Bu gol maçın sonucunu belirliyor.